Şu an dışarıda Galatasaraylı taraftarlar Batshuayi'nin transferini kutluyorlar arkadaşlar. Böyle bir giriş yapayım. Oturmuş olduğum sitedeki Galatasaraylılar Batshuayi transferini şu an bakın serin havada kutluyorlar ve kapımı aşındırıyorlar. Daha doğrusu dışarı her çıkmamdaki tatildeyim bu arada, bunu da belirteyim. Sürekli sorular soruyorlar. Bu gayet doğal bir şey. Her takıma gönül veren, özellikle entelektüel taraftarlara sahip olan Galatasaray olduğunu ifade ederken alttan alttan saydıran arkadaşlarımızı da görünce üzülüyorum. Ve biraz da ben saydıracağım. Biliyorsunuz Batshuayi transferini ilk ifade eden gazeteci bendim. Nereden bileceksiniz tabii? Beni izlediğiniz ettiğiniz yok ki bileceksiniz. Gidin siz haberi benden alın, övgüleri diğerlerine dizin. İş olup bittikten sonra haber, haberini vermişler vermemişler ne olur? Zaten önemli olan o aşamadaki bilgilerdir. Neyse, Galatasaray Batshuayi transferini bitirdi. Oyuncu sarı kırmızılı ekiple ön protokol imzaladı ve üçüncü takımına sırasıyla Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'a imza atmış oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bence iyi bir transfer oldu. Icardi'nin yedeğinde duracak olan bir transferdi ki hani oyuna girdikten sonra neler yaptığını hep birlikte gördük. Gayet güzel bir sezon geçirdi ve yeni sezonda da aynı performansı kendisinden bekliyoruz. Bazı arkadaşlarımız alttan alttan yazarken ya ben seni Galatasaraylı diye takip ediyordum deyip aboneliklerden çıkanlar oluyor. Üzüntü verici çünkü ben dört büyükleri takip eden, daha doğrusu Türk futbolunu takip eden bir gazeteci olduğumu her defasında belirtiyorum. Ancak sıkı bir takipçiyim. Bakın dünya futbolunu takip ederim. Dünya basında aynı şekilde ve Florya'da bilgilerimiz olacak. Tabii Galatasaray dediğin zaman böyle pas geçebilecek olduğunuz bir takım değil. Öyle böyle bir takım değil. En fazla taraftar kitlesine sahip olan iki takımdan biri ve dolayısıyla en çok haber onda olacaktır. En çok bakın küçükçe bir haber olsa takip edilecek haber Galatasaray'ın camiasından, Galatasaray camiasından gelecektir. Çünkü kitlelerin daha yoğunluk göstermiş olduğu takım. Evet, son şampiyonda bundan sonra ne olacak? Bir iki gider yaptıktan sonra yoluma devam edeyim. Şöyle bilgiler vereyim. Bakın her gün bir transfer haberi olmaz ama tabii ki gelişmeler olacaktır. Galatasaray'ı konuşmak için illaki bir transfer olmasına gerek yok. Gelişme olur, biz gelişmeler aktarırız. Bir sakatlık olur, Allah göstermesin başka bir şey olur. Onları da aktarırız. Fakat eminim ki transfer haberleri sizin taraftarların en çok ilgisini çeken haberler oluyor. Bu yüzden değinmeksizin de olmuyor ki yaz transfer dönemi başladı. E, haliyle tüm kulüpler transfere sarılmış durumda. Batshuayi ile ilgili bir bilgi daha vereyim. Fenerbahçe videolarımda özellikle üstüne basa basa vurgu yapmıştım. Batshuayi Galatasaray'a gidiyor. Ön anlaşma yapmak üzere detayları aktarmıştım. Şayet Batshuayi'yi düşünüyorsanız bilin diye söylemiştim. Ne demişlerdi biliyor musunuz? Sallama, dallama gibi benzeri yorumlar yapmışlardı. İşte gördünüz arkadaşlar, giden gidiyor yani, tutabilene aşk olsun.
Detaylara girmeyeceğim. Bu detayları zaten biliyorsunuz. Oyuncu büyük bir kulübe daha imza attı. Onun adına bir başarı, neden derseniz üç büyüklerde oynadığı gibi Galatasaray'da oynaması, yani bir de Şampiyonlar Ligi havası olacak, şusu busu olacak, iyi de rakam kazanacak. Bu arada görüntü kalitem için de özür diliyorum. Akşam vakti ışık altında böyle oluyor. Şu benim için değerli olan mikrofon gözüksün diye iyi para verdim arkadaşlar. Gözüksün diye, yani sadece bir şekil olsun diye aldığım bir mikrofon. Devam edelim. Transferler bitecek mi? Şimdi ön libero'ya gelelim arkadaşlar. Ön libero'da biliyorsunuz Okan Hoca bir türlü istediği tandemi oluşturamamıştı. Rakibi önde karşılayabilecek, boğabilecek. O ikiliyi o tutamamıştı. Ndombele transferi büyük hayal kırıklığına sebebiyet vermişti. Ve sonrasında bir sezon boyunca çekirdek çitleyerek yatıp parasını kazanan futbolcu olup ülkesine geri döndü. Neyse, bazen bunlar olacak ama her zaman da olmaması lazım. Bakın, eğer Galatasaray'ın orta sahası iyi olmuş olsaydı belki de Şampiyonlar Ligi'nde daha üst turlara gitmiş olurdu. Şimdi bu doğrultuda öncelik, bakın öncelik Batshuayi değildi. Batshuayi kendini Galatasaray'a pazarladı ve istediğini aldı. Galatasaray'ın önceliği sağ bek, bakın yazın bir kenara, sağ bek, on numara ve ön libero. Önceliği bunlar. Sonrasında sol bek, yerli bir sol bek. Bu konuda daha Berkay Yılmaz demeyeceğim. İsteseydi bugüne kadar çoktan imza attırmıştı. Başka bir konu var, öyle düşünün, başka bir mevzu var. Galatasaray belki de daha tecrübeli birine emanet etmek istiyor. O da olabilir, haklıdır da. Çünkü Berkay Yılmaz henüz on sekiz on dokuz yaşında genç bir isim ama geleceği de oldukça sağlam olan bir futbolcu. Bunu da belirteyim. Şu ana kadar imza atmamasının sebebi Galatasaray'ın istememesinden kaynak, vazgeçmesinden kaynaklandığını düşünüyorum. Gelelim Fofana'ya. Çok konuştuk. Şuradan başlayalım. Galatasaray kulübüyle her konuda anlaştı. Sıkıntı yok. Oyuncudan yana sıkıntı var. altı milyon euro maaş istiyor ve anlaşma sağlanamıyor. Hem bonservis hem altı milyon euro ağır geldi. İyi de bir futbolcu ve Fransa milli takımda oynuyor oynamasına da ilk karşılaşmada doksan artı birde oyuna girdi. Ve sonraki karşılaşmalarda böyle olursa hani ben Euro iki bin yirmi dörtte kendimi gösteririm de imzamı atarım, istediğim parayı da alırım düşüncesiyle hareket ediyor olsa gerek ki öyle zaten. E, olsa gereği de gerek yok öyle. Euro iki bin yirmi dört birçok futbolcunun vitrini olacak. Ha, bu arada şunu da belirteyim. İyi bir Barış Alper izlersek kesinlikle satılacak arkadaşlar. Daha elinizde tutamazsınız. Ama Galatasaray, tırnak içinde söylüyorum, Yunus Akgün'e kötülük yapıyor. Oynatmadığı bir futbolcuyu satmıyor, kiralıyor. Evet, kiralıkta da bir iki yeter artık. E, o Yunus Akgün bu takımda oynayabilecek potansiyeldeki yerli bir yetenektir. Benim düşüncem bu yönde. Ya oynat ya sat. Süper Lig'de de bir takıma verebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ama bu oyuncunun körelmemesi lazım, oynaması lazım. Bir tırnak içinde belirtmek istedim, önemsediğim bir isim olduğundan ötürü.
Ve gelelim Fofana'ya. Fofana'nın isteği belli. altı milyon euro. Galatasaray vermiyor. Pazarlık devam ediyor. Ama gündemindeki tek futbolcu da o değil. Evet, bekleyecek. Biraz daha bekleyecek. Oyuncu bu şekilde kendine pazar yapamaz. O istediği rakamları alamaz. Aksi takdirde altı milyon euro ona girmiş olur. Bulamaz bu rakamı. Şu haliyle beraber bulamaz. Bu durumda Galatasaray elini güçlendiriyor. Ha olmazsa tek mi? Değil. Tabii ki tek değil ama Galatasaray bir transfer çalımı da atabilir diyor. Bakın ihtimali konuşuyorum. O da Højbjerg arkadaşlar. Tottenham futbolcusu devre arasında da ilgilenmişlerdi. otuz beş milyon euro fiyat çekmişlerdi. Şimdi bir sezonu kaldı ve bu rakam da aşağı inecek. Çünkü Højbjerg'de iyi bir teklif gelmesi halde ayrılabilirim diyor. Ve bu şartlar altında öncelik Fenerbahçe'de. Bakın bunu belirteyim. Fenerbahçe bu futbolcuyla ilgileniyor. Biraz da Mourinho avantajı var ama şimdi çok da önemli değil. Mourinho ile beraber çalıştıkları başka bir detay ama parayı veren düdüğü çalar. Galatasaray Tottenham'la her konuda anlaşmaya yakın. Rakam da belli. on milyon euro. Biraz daha aşağı çekebilirler mi? Fenerbahçe arada olmasaydı çekebilirdi. Fakat Fenerbahçe'nin önde olmasının sebebi Galatasaray'ın enerjisinin büyük bölümünü Fofana'ya harcamasından kaynaklanıyor. Yani bugün Fofana'dan vazgeçerlerse, bu transferi yoğun daha fazla mesai harcarlarsa gerçekleştirebilirler. Ama bir sürpriz gelişme bekliyorum. Kendi adıma bekliyorum. Çünkü çok gecikirse de geçen sezon olduğu gibi Ndombele gibi elde kalmış, evde kalmış futbolculara kalabilir ki bu da olmaması gereken bir şey. Yani böyle bir transfer çalımı doğrusu bekliyorum. Ama dediğim gibi Galatasaray şu anda enerjisini ne kadar çok Fofana'ya harcıyorsa Fenerbahçe'de öyle bir yere harcıyor. Ama bir takım son anda devreye girer de işler değişir mi diye soracak olsanız yirmi beş yıllık meslek hayatımda çok şeylerin değiştiğine tanıklık etmişimdir. Neden olmasın diyeceğim. İki tane sağ bek haberim var. Birini yazın bir kenara, yarınlarda hatırlarsınız. O isim de Pire Kado. Kendisini nereden tanıyorsunuz? Galatasaray'ın elenmiş olduğu Sparta Prag maçından. Ve Zeki Çelik arkadaşlar. Zeki Çelik flörtü devam ediyor. Bu iki ismi sağ bek olarak kadrosuna katmak istiyor. Doğal mı? Doğal. Çünkü Galatasaray'ın bir çakma sağ beki var. Bakın çakma sağ beki diyorum. Asıl bölgesi değil ama rotasyonda zorunlu olarak değerlendirdiği bir Kaan Ayhan var. Zeki Çelik ve Prekado transferlerini gerçekleştirebilirse ki çok zor değil. on milyon euroya iki futbolcuyu da alır arkadaşlar. Böyle söyleyeyim. Ki bu Prekado dediğim öyle böyle bir futbolcu değil. Zaten hatırlayacaksınızdır. Ve o şekilde de yoluna devam ediyor. Bildiğiniz taş olur. Galatasaray'ın o sağ beki var ya, geçilmez bir hat olur ki özellikle Sacha Boey sonrası şiddetli ihtiyacı olan nokta halindeydi. İki transfer bekliyoruz ve Galatasaray ciddi şekilde bu iki transferi de kovalıyor. Fakat bu demek olmasın ki her ikisi de imza atacak. En çok istediği ismin Prekado olduğunu söyleyeyim. Bakın Okan Hoca'nın tercihi Prekado, sekerse başka bir futbolcu da olur. Çünkü kıymetli bir futbolcu.
Eğer bu isme imza attırırsa bir transfer başarısından söz edebiliriz diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.